Kişiye balon verin, tamam mı?
Anteni var. Boya yok işte. Yaklaş biraz.
Dola hemen Cemre.
Abi zaten biz biraz böyle şey tarafta. Bizde de
2, 3, fırlat. Fırlat, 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 fırlat. Fırlat yukarı. Hayır, olmadı.
Millet yukarı çıkartamadı, sabahtan beri uğraşıyor. Uçuyor işte.
Erdemli Doktor Devlet Bahçeli Meydanı'nda çocuklarımızla bir aradayız. Onlarla birlikte 23 Nisan'a yakışır bir şekilde uçurtma şenliğimizi çocuklarımızla bir arada yapıyoruz. Tabii onların gözlerindeki mutluluk, gözlerindeki ışık bizleri de mutlu ediyor, bizlere de heyecan veriyor. Onlardan aldığımız güçle de inşallah Erdemli'mize güzel hizmetler yapacağız. 5000 tane uçurtmamızı çocuklarımıza dağıttık. Tabii onların mutlu olması bizleri de mutlu ediyor. Geleneksel olarak düzenlediğimiz uçurtma şenliğini bu sene de düzenledik. İnşallah onlarla birlikte işte çocuklarımıza yaptıran yatırımın geleceğimize yapılan yatırım olarak görüyoruz. Onların mutluluğu bizleri de mutlu ediyor. Yoğun bir ilgi var Erdemli halkından, çocuklarımızdan. Onların da burada bizlerle birlikte olması bizi mutlu ediyor.
Çocuklarımız için 23 Nisan'da uçurtma şenliği düzenledik. Şu anda da yoğun bir ilgi var. Çocuklarımızdan gelen yoğun bir ilgi var. Onlarla bugün bir aradayız. Onlarla birlikte bir arada olmaktan biz de mutluluk duyuyoruz. Tabii çocuklarımıza yapılan yatırım geleceğe yapılan yatırımdır. Erdemli Belediyesi olarak bu tarz organizasyonları da arttırarak devam edeceğiz inşallah gelecek günlerde.
Buradayız efendim.
Uçurtma uçuruluyor. 23 Nisan kutluyoruz.
Gerçekten çok güzel bir etkinlik. Yani bu kadar güzel ortamı yaratmışlar, yapmışlar. Çocuklar çok sevindi. Yani gerçekten çok mutluyuz. Çok teşekkür ederiz.
Öncelikle Mustafa Kara'ya çok teşekkür ediyorum. Bize böyle uçurtmalar verdiği için.
Çok sevindik. Oğlumuz uçurtma istiyordu. Onun için uygun ortam yaratamıyorduk. Burada toplu olunca daha çok sevindi. Bizim için güzel oldu.
Abi bunu uçuralım.